Tekrardan o zaman tüm akıllı futbol severlere merhaba diyeyim. Ee, biraz önce Webo'dan bahsettik. Ee, Webo olayından, Başakşehir'in e, bulunduğu, içinde bulunduğu durumdan aslında işte sadece futbol dünyası değil bütün dünyada etkili olabilecek bir konu. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde bu kadar e, öne çıkmamıştı aslında. Yanlış kameraya bakıyorum, pardon, buraya bakmam <laughs> gerekiyordu. Ee, yani hep no to, no to racism, no to racism falan diyor UEFA ama kendi hakeminin böyle bir hata yapmış olması gerçekten çok ilginçti. Ve sadece futbol anlamında değil, yani özellikle geçtiğimiz yıl içerisinde iki bin yirmide zaten bir sürü olay oldu biliyorsunuz. Bu ırkçılık olayları da çok fazla meydana gelmişti Black Lives Matter hareketiyle. Ee, Black Lives Matter pardon. Onun için hani gerçekten e, anlamlı bir olay oldu aslında. Hani başında olan şey tabii ki çok kötü. Ama sonrasında onun açtığı yol bence e, hani Webo için de çok iyi oldu. Bütün e, bu durumu yaşayan, yaşamış olanlar için iyi bir e, olay oldu. Hep birlikte hem Paris Saint-Germain'den hem Başakşehir'lerin birlikte çıkması sahadan, ondan sonra geldiklerinde tekrar ertesi gün maçta hep beraber yumruk hareketi yapmaları, saygı duruşunda bulunmaları gerçekten anlamlıydı. Hani Webo'nun gözleri falan da doldu zaten. Bu Premier Lig'de bahsettiğiniz gibi işte Black Lives Matter şeyi yapılıyor. E, her maçtan önce bir saniye, bir iki saniyelik bir duruş yapılıyor. O açıdan e, anlamlı. Bundesliga'dan emin değilim. Bundesliga maçlarını hiç en başından itibaren izlemedim çünkü. E, yani çok kötü bir olay. Aslında belki de iyi bir yere çıktı diyebilirim. Umarım bundan sonra böyle şeyler futbolda, sporda hiçbir şekilde yaşanmaz. E, çünkü özellikle U E F A'nın kendi sloganı olarak belirlediği No to Racism'in kendi hakeminin bu şekilde şey yapması, e, ırkçılık yapmış olması gerçekten çok yanlış bir hareketti. E, yani evet, tarihte bir ilk oldu bu saygı duruşu da. O açıdan umarım bundan sonra gerek kalmayacak şekilde düzen devam eder. E, bu arada çok fazla katılan olmadığı için çok uzun tutmayacağım yayını. Kısa kısa bahsedelim konulardan. Başakşehir'le ilgili genel Şampiyonlar Ligi performansından bahsedeyim. Yani çok beklediğimiz gibiydi açıkçası. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon bence sürpriz olmadı şu ana kadar. Tamamen e, beklediğim gibi gidiyor diyebilirim. Neden diyecekseniz gruplardan çıkan takımlar, yani Inter haricinde tamamen beklediğim gibi. Oralara gelmeden önce bir Başakşehir'den kısaca bahsedelim. Başakşehir bir Manchester United maçında biraz göz boyadı. Çünkü United çok küçümsemişti. Ama sonrasında gördük ki aslında o kadar da iyi bir takım değilmiş Başakşehir. E, o maçta da biraz, yani dediğim gibi United'ın küçümsemesi, e, biraz Başakşehir'in cesur oynaması ve iyi bir savunma yapması. Ki zaten biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak için iyi bir savunma yapıp e, ara, bulduğunuz boşlukları da iyi, yani yüksek bir oranla değerlendirmeniz gerekiyor. E, Başakşehir bunu o maçta iyi yaptı ama diğer maçlarda iyi bitiremedi.
Yani pozisyona girdi, iyi bitiremedi ya da iyi savunamadı. Dolayısıyla başarısız oldu diyebiliriz. Ama bence ilk kez Şampiyonlar Ligi'ne katılan bir takımımız için orada üç puan almak bile değerliydi. Önemli olan şimdi Sivas'ın ne yapacağı. Yani <coughs> pardon. Yani Sivas bundan sonra gruptan çıkabilecek mi bu akşam? O gerçekten değerli olacak ülke puanı açısından. Bir de yani kendileri açısından da tabii ki önemli bir durum ama gerçekten Covid vakaları, hocanın bile olmaması gayet sıkıntılı bir durumdalar. Ee, hızlıca bakıyorum. Messi Ronaldo maçına geleyim hemen. Barcelona Juventus maçını izledim arkadaşlar ama gerçekten çok keyifsiz bir şekilde izledim. Yani Juventus'un zaten ikinci golü çok güzel. Çok iyi bir savunma yaptılar ama onun dışında bence bir şey yok maçta. Ee, Barcelona ikinci yarı biraz daha baskılı oynamaya çalıştı ama çok eksik yani. Çok yaratıcı yok, yaratıcılık yoksunu insanlar. Sanki takımdaki herkes e, aman Messi'yi kırmayayım, Messi'ye nasıl daha iyi davranabilirim, Messi'ye nasıl daha güzel pas verebilirim e, baskısıyla oynuyor gibi. İşte Griezmann sürekli Messi ile verkaç yapmaya çalışıyor. İşte Pedri ay ayağımdan kaçırdım falan oluyor. Biri bir, bir pozisyon vardı seksen beş falan sanırım dakika. Braithwaite Messi ile duvar pası yap- yapıyorlar. Messi geliyor topla birlikte. Braithwaite ile duvar pası yapacak. Braithwaite topu Juventus'lara atıyor. Gerçekten Barcelona'nın durumu çok kötü. Messi oynamadığı zaman bu kadar kötü olmuyorlar bence. Çünkü Messi oynadığı zaman orada bir psikolojik baskı oluyor. Ve herkes sanki onu mutlu etmeye çalışırcasına oynuyor ve gerçekten oynayamıyorlar. Ee, Juventus tarafında ise ben ilk penaltının çok ucuz olduğunu düşünüyorum. Ee, Hünkar Messi diyebilir miyiz? Uğur Alp hoş geldin. Ee, yayın için kusura bakmayın. Gerçekten kötü bir yayın oluyor şu ana kadar. Kalitede düşük oldu zaten şimdi. Bir sonrakilerini de çözmeye çalışacağım. Ee, bu iki gündür Uğur Alp hocam da farkındadır. Ee, bu iki gündür biraz YouTube yayın konularında bizi üzüyor. Neyse devam edeyim ben. Ee, Juventus gerçekten hani maçta ne yaptı diye soracak olursanız iki tane penaltı aldı diye özetleyebilirim. McKennie'nin golü çok güzel. Yani izlerken hani gerçekten şey oldum hani mest oldum diyebileceğim gollerden biri. Ama savunma yok. Barcelona'da savunma yok. Yani Pique varken e, savunma yok diyordum. Pique gitti, daha da kötü, <laughs> daha da savunma yok oldu. Araujo bir şeyler deniyor ama Lenglet orada abilik yapması gerekirken o kadar kötü bir savunma performansı gösterdi ki. Yani Araujo'nun yaptığı pozisyonda faul mü tartışılır, dediğim gibi çok ucuz bir penaltı bence. İlk başta elini Ronaldo'nun önüne atıyor ama ondan sonra devam eden pozisyonu tamamen omuz omuzalar ve ikili bir mücadelelerde bu gayet olabilecek bir şey bence. Orta sahada olsa bu pozisyon Premier Lig'de yere düşseniz size gülerler. Ama Ronaldo gibi işte penaltı almayı bilen bir oyuncu diyeyim. Çünkü Yani çok basit bir penaltı. Ronaldo'nun düşmeyeceğini hepimiz biliyoruz o pozisyonda. O yüzden çok fazla tartışmaya gerek yok bence. Ee, onun dışında Ronaldo üzerinde söyleyebileceğim çok bir şey yok. Maçta hani penaltılar dışında yoktu. İkinci penaltı da çok basit. Yine Lenglet'in çok saçma sapan bir hatası. Direkt eliyle vuruyor topa yani. Gerçekten çok anlamsız. Ee, o yüzden e, yani olabildiğince gereksiz oyunculardan kurtulması gerekiyor Barcelona'nın ama maaş bütçesi o kadar yüksek ki gerçekten bu oyunculardan kurtulmak çok zor. Yani ikinci yarı Umtiti girdi. Umtiti girdiği zaman herkes düşünüyor ki Umtiti yaşıyor muydu? Madem yaşıyordu niye Araujo oynuyor? Yani herkesin kafasındaki soru buydu. Demek ki takım o kadar kötü ki yani ya da Umtiti o kadar kötü ki bu takımda bile oynayamıyor diyebiliriz. E, Lovrenizm'in dediği gibi Messi'nin takıma zarar verdiğine katılıyorum. İki taraf için de ayrılık en hayırlısı olacak. Lenglet balon diyormuş Clementary. Yani katılıyorum. E, dediğim gibi çok daha önce de söylemiştim galiba. Çok çok şey böyle hatalar da yapıyor. Bazen çok çok iyi maçlar da çıkarıyor. De Jong'un satılması gündemdeymiş muhabbetini okudum. E, o şöyle, Barcelona çok kötü bir batağa girdi. E, önceki o salak salak transferler, önceki yönetimin yaptığı işte maaş sözleşmeleri vesaire. Gerçekten bir Türk kulübü gibi yönetildiği için deli gibi zarardalar şu an. Hani hatırlayacaksınız bir milyon, pardon bir milyar e, euro gelir elde ettiği bir sene vardı iki üç yıl önce ama ondan sonra baş aşağı giden bir gidiş. Onun nedeni de Neymar satıldı. O kadar para kazandılar. Ondan sonra abuk subuk harcandı o para ve gerçekten kötü bir duruma gitmeye başladı Barcelona. Ee, onun için şimdi bir çıkış yolu olarak elde bir aset yok. Yani satabilecekleri oyuncu yok. Çünkü hani Lenglet'in piyasası var diyelim. Lenglet'in verdikleri maaşı karşılayacak bir takım yok. O yüzden Lenglet'i satamayacaklar. Aynısını zaten De Jong'da, pardon, Rakitic'te ve Suarez'de yaşadılar. E, Suarez'i satmaya çalış, yani Suarez'i git dediler. Ama sadece bir milyon euroya mı ne yani Rakitic'e de öyle ufak tefek paralara ya da bedavaya seviyeye verdiler. Çünkü maaşı çok yüksekti. Kimse o parayı, o bonservis vermeyecekti. O yüzden en azından bedavaya gitsin diye verdiler maaş bütçesinden kurtulmak için. Tam Türk takımı sıkıntısı yaşıyorlar yani. E, Marcao büyüktür Umtiti dedi Uğur Alp hocam. Yani kesinlikle katılıyorum. Bu arada Uğur Alp'e neden hocam dediğimi merak ediyorsanız yakın zamanda öğreneceksiniz. Önümüzdeki hafta pazar günü e, güzel bir video gelecek. E, kendisi de içerisinde olduğundan e, daha iyi anlayacaksınız. E, Lovrenizm, Real'in en azından elinde satabileceği gençleri var. Aynen yani Barcelona'nın da var. Hani Pedri, Trincao, Ansu Fati gibi bir sürü genç, Puig gibi genç oyuncular var. E, ama onların aslında biraz kalması gerekiyor diyebilirim yani.
Ve onların da maaşlarını çok yüksek yapıyor Barcelona. Öyle bir sıkıntı var. Genç oyunculara da çok yüksek e, para verdiler. Mesela Coutinho Bayern'de oynadıktan sonra direkt satılamaz mıydı? Bence satılabilirdi. Boş boşuna şimdi Barcelona'da yük olmaya devam ediyor. Braithwaite'e zaten neden on beş yirmi milyon verildi anlamış değil kimse. Saçma sapan bir durum var Barcelona'da. Juventus özelinde de hani bir maç kazandı diye Juventus tekrar göklere çıkarmasın kimse bence. Çünkü dediğim gibi ekstra bir top oynanmadı. İyi bir savunma yapıldı. İkinci yarıda üç sıfırdan sonra zaten maçı vermezsiniz. Barcelona'da üretemiyor. Yani dolayısıyla iyi bir şekilde savunma yaptılar ve aldılar. Keşke Merih olsaydı. Merih'i de Messi'ye karşı görmek isterdim ben. Ee, ama yani Pirlo'nun çok yetersiz olduğunu başından beri söylüyorum Juventus için. Aynı şekilde Koeman, Koeman, Köyman, ne, <laughs> ne, ne diyorsanız Koeman tabii ki. Ee, Koeman da hani gerçekten yetersiz Barcelona için. İki tarafında büyük yenilikler yapması gerekecek gibi gözüküyor ilerleyen zamanda. Ee, yani Messi ve Ronaldo özelinde ben bu ikisinin daha sonra tekrar karşılaşacağını düşünüyorum ama güzel bir final olmadı. Yani ikisinin de tam e, en iyilerini verebileceği bir final olmadı. Bence hani Ronaldo iki gol attı evet ama şey değildi. Yani bence Ronaldo taraftarları da bu maçtan memnun değildir. Yani hepimizin beklediği karşılıklı bir gol düellosu, iki takımın da iyi olması. Yani geçen şeylere baktığımda, bu El Clasico'lara baktığım zaman hepimiz bir heyecan duyuyorduk. O maçı sanki Türkiye'de bir derbi izliyormuş gibi izliyorduk. Gerçekten çok heyecanlı zamanlardı. Şimdi ikisi de hem o kadar zirvede değil hem de takımları da o katkıyı sağlamıyor kendisine. O yüzden biraz beklentinin altında kaldı maç bence. Ee, Merih şöyle istedi, beni Paris'e götürün. Fatih Terim büyüktür Pirlo. Yani Pirlo üç aydır teknik direktörlük yapıyor. Fatih Terim tabii ki ondan daha iyi teknik direktör ama Pirlo'nun Fatih Terim'le ilgili söyledikleri için böyle bir şey söylüyorsan o yazıyı, yani kitabı okuyup ondan sonra yorum yapmak daha doğru olur. Bir tane çevirmenin yanlış çevirisiyle çünkü bütün ortalığı kaldırdı Galatasaray taraftarları. Ee, tek kale maç Real ve Barcelona hazır düştüyken Liga'da Atletico Madrid sürprizi gelebilir mi? Bunu zaten çok kez konuştuk. Ben bekliyorum böyle bir şey. Ee, Messi daha iyiydi. Buffon maçın adamlarından biriydi. Messi daha iyiydi ama bitiriciliği çok kötüydü. Yani Buffon maçın adamlarından biri falan değil bence. Çünkü bütün toplar üstüne geldi. Hep şey yani. Ee, Messi normalde biliyorsunuz tam köşeye böyle direğin dibine vururdu. Hiç onları yapamadı. Bütün yani bir özgüvensizlik var zaten. Bütün vuruşları Buffon'un hemen otuz santim yanına geldi. Buffon da sadece yaşlandığı için herhalde şey yaptı, atlayarak kurtarmış oldu. Buffon Şampiyonlar Ligi kazanırsa Ronaldo büyük ihtimalle tarihin tartışmasız en büyük oyuncusu olur. altıncı şampiyonlukla birlikte. O zaman hani Messi'nin müthiş yeteneğinden bahsederiz ama başarı olarak Ronaldo başka bir seviyeye çıkmış olur. Yani ben de bir Messi e, fanı olarak böyle bir şey olmasını istemem açıkçası.
Şampiyonlar Ligi gruplarına bakalım. Hızlı bir şekilde söyleyeyim ben size. Yani dediğim gibi çok fazla bir sürpriz olmadı. Tek sürpriz bence Inter'in çıkamamasıydı. Ee, <coughs> hızlı hızlı hemen grupları söyleyeyim. A grubunda Bayern zaten beş galibiyet bir beraberlikle çıktı. Atletico ikinci oldu. Burada en büyük eleştirim Bayern Münih'e. Çünkü biliyorsunuz Atletico maçına yedek kadro çıkarak, hatta bayağı gençlerle falan çıkarak e, galibiyet serilerini bitirdiler. Yenilmeme serileri devam ediyor. Ama e, o maça öyle çıkıp ondan sonra gidip Lokomotiv Moskova'ya az kadro çıkmaları bence bir saçmalıktı. Gidip Leipzig maçını düşündüler ama Leipzig maçında üç üç berabere kaldılar. Yani gördük. Çok da bir anlamı olmadı rotasyon yapmanın. E, Salzburg üçüncü U E F A'ya gidecek. Beklediğimiz gibi bence bu grup tamamen. B grubu en büyük sürprizlerin olduğu gruptu. Real Madrid lider. E, Gladbach'la Shakhtar iki puanla hemen arkalarında. Inter'de dördüncü oldu. Shakhtar U E F A beklediğimiz gibi Mönchengladbach'ın dördüncü olmasını, Inter'in ikinci olmasını beklerdik herhalde burada. Ama işte Inter'in e, Şampiyonlar Ligi'ne bir türlü uyum sağlayamaması iki sezondur. Saçma sapan sonuçlar aldılar bence. Hani yine zor gruplar ikisi de ama Inter'in altına takımlara çok kötü mağlup oldular. E, Real Madrid'de son anda demiştik zaten bir şekilde Real Madrid çıkar bu gruptan diye. Orada bir tecrübe farkıyla çıktılar. C grubu zaten City ve Porto'nun dominantlığını bekliyorduk ama Marsilya'nın bu kadar kötü olmasını beklemiyorduk. Olympiakos'ta dördüncü olur diyorduk ama Olympiakos üçüncü oldu. D grubunda Ajax çıkamadı, Atalanta çıktı. Bence bu da çok büyük bir sürpriz değil. E, Ajax çünkü bayağı değiştirdi takımını. O iki yıl önceki takımdan neredeyse kimse kalmadı. Yani e, Tadic var. İşte şey de gitti, Van de Beek de gitti artık. Tadic'le işte Neves var ama Neves yedek oldu sanırım. Onun dışında şey savunmadan Blind falan var, Onana var. Onun dışında neredeyse herkes değişti. Tagliafico var sanırım bir de. Bek geldi gitti zaten. İşte başka bir bek gelmişti. Dest gelmişti. Dest gitti vesaire. Sürekli değişen bir Ajax takımı var. Ajax'la ilgili de güzel bir video gelecek pazar günü. Ee, onun için de takipte kalmaya devam edin. Abone olmayı unutmayın. Ee, E grubunda Chelsea, Sevilla, Krasnodar, Rennes grubu zaten yine beklediğimiz gibi bence. Rennes yine çok altında kaldı. Fransız takımları bu sene pek parlak gitmedi. Ee, Chelsea lider, Sevilla ikinci çıktı. F grubunda Dortmund'la Lazio çıktı. Bruges düştü. Yine beklenen gibi bence. G grubunda Juventus, Barcelona ilk iki aynı puanda. Kiev dört, şey dört puanda üçüncü. Ve H grubunda da ben yine beklediğim gibi çıktı bu sonuçta. Ben Paris'in bir, Leipzig'in iki olacağını düşünüyordum. United'da üçüncü olup U E F A'ya yollanır diyordum. Öyle de oldu. United çok iyi başlayınca herkesi bir şaşırttı. Ama ondan sonra tutunamadı. Yani Başakşehir mağlubiyetiyle birlikte fena bir düşüşe geçtiler zaten. E, Leipzig'de, Paris Saint-Germain'de geçen yılın yorgunluğu vardı zaten. Onu toparlayınca tekrar çıktılar. Hemen sorularınıza bakayım.
<coughs> Barcelona eşittir gelişmiş Türk takımı demiş Brezilya Mapping. Sence Barcelona'daki krizden kurtulmak için takımın altyapısına yetişip en az beş altı yıl burada olan oyuncular satılmalı mıdır? Demiş Tek Kale Maç. En az beş altı yıldır burada olan ve altyapıdan yetişen oyuncular Busquets, Messi, Pique, Sergi Roberto, işte Jordi Alba öyle değil ama beş altı yıldır o takımda. Ee, onun dışında kimler var? Bu, bu şekilde yani genel olarak altyapıdan gelen işte daha böyle yirmi iki yirmi üç yaşına gelmiş olanlar da var. Onların hepsi çöp zaten. Ee, şu ana kadar oynayacak olsalardı oynarlardı. Bu oyuncuların da satılması gerektiğini düşünüyorum. Yani Pique, Busquets nereye satacaklar ki o kadar yüksek maaş veriyorken? Öyle bir sıkıntı var. Messi gidecekse zaten ama hepsi gitsin. Ee, devam ediyorum. Messi daha iyi. Türkiye derbileri daha güzel ya. Bence El Clasico daha güzel Türk derbilerinden. Buffon inşallah Şampiyonlar Ligi kazanır. Abi Shakhtar'a yazık oldu ya. Yani Shakhtar'a yazık oldu. Ha bu arada şey var. Bir Lazio Bruges maçının son dakikalarında doksan artılarda Bruges on kişiyken direkten dönüyor. Yani Lazio da hak etmemiş gerçekten kalmayı. Ama Bruges da şanssız bir şekilde e, elendi. Leipzig maçı efsaneydi demişler. Bakıyorum. Real nasıl birinci oldu anlamadım. E o bir yerden sonra bir şekilde olur diyordum ben. Son iki maçı kazanınca zaten bir anda on puana çıktılar. Son on altıda dört Alman takım var. E, bu, bu konuda ben şey söylemiştim. Zafer Sarhoş'u Bayern Münih e, şampiyonluğunu anlattığım videoda bundan sonra hem Klopp hem de onu bahsederken demiştim ki yani bundan sonra bence Almanların devri olacak. E, İspanyol devri bitti. İngiliz değil Alman devri başlıyor demiştim. Aynı şekilde düşünüyorum, kulüpler bazında Alman e, kulüpleri bayağı bir yükselişte. E, İngilizler de yükselişte diyebiliriz ama Şampiyonlar Ligi'ne aynı önemi, aynı şeyi veremiyorlar. Eriksen Spurs'te kalmalıydı. Eriksen Spurs'te kalmamalıydı Vertonghen'in olduğu yerde. Conte istifa. Evet, Conte için çok fazla laf söylenmiş. Başka yayınlarda da gördüm. Ya, haklısınız. Şampiyonlar Ligi'nde çok başarısız. Rendek Camavinga, Camavinga, Kama, okuyamadım. Camavinga'yı çünkü <laughs> Camavinga, ha. Camavinga'yı bence iyi bir takım almamalı. Potansiyeli tam tam ha. Rezil bir adam Solskjaer. Pique otuz dört, Başakşehir'e ırkçılık yapıldı. Konuştuk onu. Abi Haaland mı Lewandowski mi? Şu ana kadar yaptıkları Lewandowski potansiyeliyle Haaland geçebilir. Bruges'u hiç sevmem. Ee, abi Ronaldo'nun takma ismini biliyor musun? Penaldo. Evet. Sorularınızın hepsini okudum. Yani soru şeklinde olanlara cevap verdim. Başka bakıyorum. Hani atladığımız bir konu var mı diye, yok gibi. Çok fazla uzun tutmayacağımı söylemiştim. Birazdan Berkin hocamla birlikte yarın gelecek tahmin savaşları dördüncü videosunu çekeceğiz. Sonra biliyorsunuz iki bir öne geçtim bu haftaki sonuçlarla birlikte. Bakalım kim ilk önce üçe ulaşacak. Bundan sonra ne olacak? Yavaş yavaş onu da toparlıyor olacağız zaten. Bu sene penaltı Messi oldu demiş Lawrence. Evet, Messi çok penaltı attı.
Pirlo kötü diyorlar ama Juventus'u yıldız eden oydu derken oyuncuykenden bahsediyorsan oyunculukla teknik direktörlük çok farklı şeyler. Ee, Juventus'u şu ana kadar hiçbir pozitif katkısı olduğunu düşünmüyorum Pirlo'nun onun dışında. Yani Ronaldo taşıyor takımı tamamen. Zaten Pirlo kırk bir yaşında, Buffon kırk iki yaşında. Yani muhtemelen Buffon yönetiyordur takımı diye düşünüyorum ben. Yaş haddinden dolayı, takımda geçirdiği yirmi sezondan dolayı falan. O yüzden Pirlo'nun çok biraz etkisiz eleman olduğunu düşünüyorum takımda. Yani o sadece şeyle, karizmatikliğiyle geldi gibi bir havası var yani. Futbol, yani futbol zekası çok yüksek ama çok erken getirdiler teknik direktörlüğe. Zaten onun için de yanına şey falan getirdiler işte. Igor Tudor falan yardımcı antrenör olarak geldi yanına. Evet, o zaman yayını kapatacağım. Dediğim gibi ilk on dakikayı falan keseceğim çünkü biraz şey oldu. Ee, saçma oldu, orayı pek toparlayamadık. Yayın çok takıldı. Umarım ondan sonra bir sıkıntı yaşamamışızdır. Ee, bundan sonra e, canlı yayınımız ne zaman gelir bilemiyorum. Önümüzdeki hafta gelmeyebilir. Belki ondan sonraki hafta tekrar gelebilir. E, durumlara ve benim işte boşluğuma göre yapacağım. Sömestr zamanı zaten daha çok canlı yayın yaparız. Ama şimdilik bir süre e, şey sınavlarda geleceği için zor gözüküyor. Çünkü bir de başka videolar da yapmaya çalışıyorum. Başka kanallarla birlikte projeler var. Bakalım neler olacak. Kanal büyüdükçe umarım daha güzel içerikler üreteceğiz. O yüzden videoyu beğenirseniz siz de tabii insanların sayfasına çıkar, daha güzel şeyler olur. Yorum atıp videoyu beğenmeyi unutmayın o yüzden diyeyim. Bundan sonraki canlı yayınlarda, kanlı canlıda, yarınki tahmin savaşlarında ve gelecek maçlarda görüşmek üzere diyeyim. Sena <laughs> teşekkür ederim. Beğeniler de hemen arttı zaten. Tekrar beğendiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Gelecek videolarda da sizi yönlendireceksiniz tabii ki. Onun için akıllı kalın, futbolla kalın ve hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.